Evet. Selam Bilal hocam. Vallahi ilk sen geldin ya. Teknolojide çok hızlısın ya. Selam selam Çisem hocam. Şöyle hızlıca bir toplanalım da şu sistemi hızlıca bir anlatayım arkadaşlar ya. <clears throat> He, iyisindir, iyisindir. Geçen bilgisayara şarj nasıl takılır diye bizi çağırmıştın, hatırlıyorum ya. <laughs> Erhan selam, hoş geldin abi. Hani yok mu başka gelen? Fazıl hocam bir gruba yaz bakayım ya. Betül hocam, Fatma hocam falan da gelsin. Onlar yoktu çünkü. <laughs> Altan diyor ki selam. <laughs> Altan hocam ya. Evet arkadaşlar. Var mı başka gelecek olan? Bence vardır ya. Özden nerede ya? Biraz önce mesaj attı ha. Selam. Fazla abi, Betül hocamla Fatma hocama da bir ulaşsanıza ya. Davut hocam merhaba. Seda hocam hoş geldin. Birkaç dakika daha bekleyelim hocam. Hemen sisteme bakalım. Ancak kanal oluşturdum. Ne kanal oluşturdun ya? YouTube kan YouTube kanalına gerek yoktu ki ya. Bektaş abi hoş geldin. Linke tıklayınca direkt açıyorsun ya. Var mı başka gelecek olan acaba? YouTube kanal mı oluştur diyor ya. Erdal abi hoş geldin.
Bir iki dakika daha bekleyelim arkadaşlar ya. Aziz patron. Ya bir şey diyeceğim. Bu Zoom üzerinden kağıt oynanmıyor mu ya? Ha, gerçi ekranı görmüyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, zaten sabah e, birçoğumuz beraberdi. Şimdi şeyi tamamlayacaklar.
Ben su vereyim sana.
Bugün akşam da tamamlayacaklar. Ben sistemi şöyle bir anlatayım tekrar. Ee, yarınki programları attık değil mi arkadaşlar? Yarın saat dokuzda e, başlıyoruz arkadaşlar yüz yüze soru çözümüne. Zaten tek tek konuşmuştuk herhalde günleri. Birkaç hocama söylememiştim. Bunu ben yayından sonra arayıp söylerim. Saat dokuzda soru çözümümüz başlıyor arkadaşlar. Metinleri de attık. Ha, Betül hocam burada mı? Okey, tamam. Şimdi sonra online olacak. Online'ı zaten orada konuşuruz arkadaşlar. Yani ilk günü bir atlatalım şu sistemi. Şimdi olay şu. Ben önce sisteme nasıl gireriz onu göstereyim arkadaşlar size. Ondan sonra bir girip deneme yaparız. Tamam mı? Gerçi yarın deneme de yapabiliriz. Dershanede buradan da yapabiliriz. Şimdi güzelyalı hamle nokta com.
Ben suyunu
Güzelyalı Türkçe karakter küçük harfle nokta com arkadaşlar.
Niye
Web sitemize giriyoruz. Bakın burada uzaktan eğitim sistemine giriş diye bir buton var. Zaten sabah bakmıştık. Web sitesine girdik. Uzaktan eğitim sistemine giriş. Arkadaşlar burayı tıkladık. İşte burada kullanıcı adı kısmı var. Kullanıcı adı herkesin arkadaşlar T C numarasının son dört tanesi. T C'nin son dört tanesi arkadaşlar, tamam mı? Ee, parola da aynı. Benim neydi? kırk üç elli dört. T C'mizin son dört tanesini yazıyoruz arkadaşlar. kırk üç elli dört. Yazdık. Giriş dedik. Bizi böyle bir panele attı. Ayrı bir panele attı. Şimdi buradaki hikaye şu arkadaşlar. Ee, bakın burada canlı dersler, soru cevap, ödevler, mesaj. Bunlar bak şu kısım bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısım şuradaki canlı dersler var ya arkadaşlar. Dur, soru cevap ne? Bu değil, şu canlı dersler kısmı. Canlı derslere giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu canlı derslerde yarın bu liste şeklinde gösterilecek. Şimdi böyle gösteriliyor. Biz bütün hocalarımızın girişini yaptık. Bunlar sizin kanallarınız olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi canlı derslere girdikten sonra herkes kendi kanalını bulacak. Mesela ben bulayım. Evet, Onur Hoca, Özden Hoca. Evet, bakın Onur Hoca arkadaşlar. Şimdi canlı soru çözümlerinde biz saatleri attık, programı attık. Yarın anlatacağım zaten. Mesela nedir? İşte sallıyorum iki iki elli arası soru çözümümüz var. Biz ikide sisteme giriyoruz.
T C kimlik numaramızın son dört tanesini yazdık arkadaşlar. Böyle bir ekrana attı. Oradan canlı dersler kısmına geldik. Soru çözüm başlayacak çünkü. Kendi adımızı bulduk. Canlı dersi başlat butonu var arkadaşlar. Canlı dersi başlat. Canlı dersi başlat dedik. Sayfamız geldi. Burada da canlı kursu başlat var. Sonra da canlı kursu başlattık arkadaşlar. Tamam. Şu an soru çözümü var diyelim. E, saat iki biz soru çözümünde olacağız. Online soru çözeceğiz. Bu hale ikide getiriyoruz arkadaşlar. Burada mikrofon dinleyici var. Siz mikrofonu tıklayacaksınız abi. Ben şu an gürültü olmasın diye, yankı yapmasın diye mikrofonu tıklamıyorum. Siz mikrofonu tıklayın ki karşıdaki insan sizi duysun. Tamam. Şu an sadece dinleyici dedim.
The only person in this conference.
Arkadaşlar böyle bir sayfa açılıyor. Şimdi biz bu alacağız kahvemizi, çayımızı, oturacağız arkadaşlar. Şimdi burada şu var, kamerayı paylaş var. Kameranızı paylaşabilirsiniz. Tamam mı? Buradan hangi kamerayı paylaşmak istiyorsanız onu seçersiniz. Paylaşımı başlat dedim. <clears throat> Bakın böyle bir ekran oluyor arkadaşlar. Şimdi öğrenciler girdiğinde onu ben yarın göstereceğim zaten hepinize. Videoda çekeceğim. Bir de öğrenciyle giriş yapacağım. Şuraya Onur yani bizim adımız bir tane öğrenci geliyor. Birebir yaptık arkadaşlar. Tek bir kişi gelecek. Siz müsaitseniz ikide açtınız ya, biz aynı kütüphaneye Fadıl Hocam nasıl öğrenci gönderiyorsa biz WhatsApp grubundan iki sınıf iki sınıf on beş öğrenci diyeceğiz ki hadi soru çözümünüz başladı online. Biz hazır bekliyoruz arkadaşlar. Öğrenci hazır bekliyoruz. Buraya öğrenci geliyor zaten. Direkt mesela bir öğrenci geldiği zaman artık ikinci öğrenci gelemiyor size. Birebir oluyor. Öğrencinin üstüne tıkladığınız zaman işte burada şey oluyor. Hani görüntülü kitlemeyi, sesi açabilirsiniz, sesi kısabilirsiniz. Orada kilidi kaldır diyorsunuz. Öğrenci de sesini açıyor zaten. Şimdi burada şu önemli. Bakın şu sağ tarafta ekranı paylaş var. Aşağıda ekranı paylaş. Şimdi öğrenciyle ekranı paylaş dedik. Bunu paylaşıyorum. Bilgisayar ekranımı paylaş dedim abi. Şu an benim ekranı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar şu an? Şu an ne gözüküyor sizde? Şunu bir aşağı indireyim. Şu an benim masa üstümü görüyor musunuz? Aziz abi masa üstünü görüyoruz, doğru mu? Masaüstü görülüyor mu şu an? Evet. Şu yayın biraz geriden gidiyor. Şu an masaüstüm gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bakın buradan sonraki hikaye şu. Hani grafik tabletler verdik ya biz size. Şu ya aşağıda Aynen. Şimdi WhatsApp Web'i açtık arkadaşlar. Çünkü çocuklar bize soruları WhatsApp Web üzerinden açacaklar arkadaşlar. Tamam. Şu an çocuk sizin ekranınızı görüyor. Zaten biz önceden WhatsApp Web'i falan açarız. Her şeyi hazırlarız. Arkada kalır o. Tamam. Şimdi öğretmenler grubunu veya işte herhangi bir çocuk grubunu açtık. Soruları WhatsApp Web'ten açacaklar. Biz de grafik tablette onları çözeceğiz arkadaşlar. Tamam. Her öğrenci beşer soru, altışar soru diyeceğiz. Sorusu bittiği zaman tamam görüşürüz deyip kapatırız. Paylaşımı durdur dediğimizde zaten ana ekran paylaşımı da durmuş oluyor arkadaşlar. Anladık mı arkadaşlar sistemi? Yarın yüz yüze geldiğimizde zaten ben tek tek anlatacağım tekrar. Yani online birebir soru soracaklar. Her çocuğa bir hak tanırız. Deriz ki beşer soru sorun. Beşer altışar sorusunu çözeriz. Sonra biter. O gider, sıradaki soru gelir. elli dakika elli dakika yapacağız arkadaşlar. Tamlarda başlayacağız. ikide başlayacağız. iki elli. on dakika molamız olacak. üçte başladık üç elli. dörtte başladık dört elli. beşte başladık beş elli mesela. dört saat. Öğleden sonra dört saat, sabah da denk gelebilecek online. Sabah da dört saat. İşte bu online'a alıştığımız zaman arkadaşlar bir iki günde çözeriz diye düşünüyorum. Online hani program attı ya Ufuk Hocam. Ee, size atıldı mı gerçi? Ben biraz sonra atarım gruplara. Online dersimiz varsa o zaman online soru çözümü varsa gelmenize gerek kalmayacak arkadaşlar. Evden çözeceksiniz. Mesela sabah online soru çözümü var diyelim. Hiç kimsenin gelmesine gerek yok. Hani evde bilgisayarı olmayan arkadaşlarımız gelecek. Diğer arkadaşlar evde girecekler sisteme. Oradan soru çözümlerini yüz yüze yapacağız. Sorusu olan var mı dostlar? Bir daha göstereyim mi? Anlaşılmayan bir yer var mı? Gerçi yarın zaten yarın ilk baş yüz yüze soru çözümünü başlattık ki sabah. Sorular varsa orada halledelim diye. Online öğleden sonra olacak. Del abi sen öğleden sonra kalacaksın. Ben anlatacağım orada sana. Arkadaşlar on bir on iki tane grafik tablet aldık. Sayısalcılara veriyoruz önce. Fizik, kimya, matematik, geometri, Türkçe, tarih, coğrafyacılar bak bu ekranda anlatacağız direkt. Çocuk WhatsApp'tan atacak, buradan çözeceğiz, göndereceğiz. Olay bitecek. Sıkıntı yok değil mi hocalarım? Yayını kapatırken arkadaşlar mesela öğrenci geldi sordu. Artık kapatacağız biz burayı. Şuradaki üç noktaya geliyoruz. Oturumu sonlandır diyoruz arkadaşlar. Oturumu sonlandır deyince bizi zaten ana ekrana yönlendiriyor. İlk girdiğimiz ekran. Yarın Çisem hocam, yarın videoya çekeceğim tek tek, YouTube'a link atacağım size. YouTube'a çekip tekrar link atacağım. Tamam.
Hüseyin Hocam, biyoloji, tarih, coğrafya, e, yani grafik tablet gerekir mi bilmiyorum. E, sen de kalırsın Hüseyin Hocam soru çözümünde. Biz orada bilgisayar ayarlarız sana. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şey yapalım mı? Bir sisteme girelim mi? Sizler öğretmen olarak girin. Bizler isterseniz öğrenci olarak girelim. Şöyle ders başlatmayı bir deneyelim mi? Ne dersiniz? Var mı zamanımız? <clears throat> Eğer zamanımız varsa şimdi web sitesinden, bilgisayardan hemen sizler öğretmen olarak girin. Fadıl Hocam, sen ben Ufuk öğrenci olarak girelim abi. Aziz. Öğretmenlerimize birebir soru soralım. Ne dersiniz? Bakın bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Bir kez daha göstereyim. Hadi bir on dakikada onu bir deneyelim. Olay bitsin, olur mu? Şimdi arkadaşlar şunu kapattım. Uzaktan eğitim sistemine giriş dedik. Web güzelyalı hamle nokta com'a girdiniz. T C kimlik numaranızın son dört tanesi. Yazdık. kırk üç elli dört, kırk üç elli dört. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Telefondan da giriliyor. Bilal telefondan da giriliyor. Aynı şekilde giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada canlı derslere girdik. Canlı derslere tıkladık. Hangimiz kendimizi bulduk. Artık Bilal abi sen şurada canlı dersi başlatacaksın. Ben Onur'um. Canlı dersi başlat dedim. Canlı kursu başlat dedim. Olay bitti. Mikrofonu da açarız arkadaşlar. Mikrofonu da açarız. Bir test yapıyor zaten şu an.
You are currently the only person in this conference.
Kamerayı buradan açarsınız. Ekran paylaşmayı buradan açarsınız. Şimdi biz öğrenci olarak gireceğiz. Biz öğrenci olarak şu sizin adınızın altında sol tarafta gözükeceğiz. Bizi şey yapabilirsiniz oradan. Kilidi açabilirsiniz. WhatsApp web'i de açabilirsiniz. Şuradan ekran paylaşıp. Bir deneme yapalım isterseniz. Tamam. Sonra da çıkarken de zaten oturumu kapat deyip çıktık. Tamam, şimdi e, YouTube yayınını kapatayım. Aziz abi, Fadıl Hoca, biz öğrenci olarak gireceğiz. Ben öğrenci şifrelerini açacağım. Hocalarım öğretmen olarak girecek. Biz girip bir soru soralım bakalım becerebilecek miyiz? Tamam mı arkadaşlar? Haydi görüşürüz.